Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü kuracağımız işte bir akülü araba. Burada resmi var.
Babyhope dört yüz otuz dokuz akülü cepi kuracağız.
Bunun için bize beş tane alet lazım.
Tamam. Önce keselim.
Evet.
Sen küçük olduğun için bıçak benim elimde oluyor. Değil mi?
Aha.
Küçükler bıçak kullanamıyor. Aldık böylece. Dur onu şimdi. Kalsın orada.
Arkadaşlar çok zormuş bu.
Gel bakalım şimdi. Aha. Aha. Dikkat et.
Arkadaşlar.
Dikkat et, elini şey yapmasın.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Acaba hangi renk çıkacak?
Evet. Hangi renk çıkacak? Dur bakalım.
Griymiş. Gri.
Şimdi kameraman bir dakika bize yardım et. Akülüyü bir çıkaralım. Tamam. Şimdi
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
tamam, çok güzel. Şu malzemeleri
Annem yardım etti bize beş dakikalığına. Şöyle
şimdi çıkarttık bunları. Hepsini çıkaralım.
açın.
Koltuk.
Kapıları açılabiliyor mu dede?
Evet, hepsi açılabiliyor. Şimdi şöyle bir çıkaralım önce.
Evet, çıkartmazsa kaçamayız. Şöyle.
Çıkar onu da. Şunu da aldık.
Arkadaşlar direksiyonun kırık olması normal çünkü daha yeni açtık. O yüzden böyle kırık. Ama taktığımız zaman sağ, sağlam olacak.
Şimdi tamam kızım. Şimdi e, kapılar biz
Arkadaşlar bakın şöyle çıkartmaları şurada var. O çıkartmalarını tabii ki de ben çıkartıyorum. Çünkü çok seviyorum çıkartmaları. Hop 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 hop. Çok.
tamam. Kollar şöyle zaten şöyle zaten ayar koymuşlar. Şöyle şu şekilde. Bakın açıp kapatırken şu şekilde oldu mu kapanıyor.
Buraya
Bu şekilde.
beş beş alet.
Zaten direksiyonu falan içinde hepsi. Şimdi birazdan biz normal şeyine başlayacağız.
Bakın şöyle.
Kurulumuna başlayacağız. Önce direksiyonu takacağız. Direksiyonu takmamız için de şurada vidamız var. Bunu aldık.
Bakın arkadaşlar şöyle koltuklar.
Direksiyonumuzu aldık şu şekilde. Zaten bunları şeyde koymuşlar. Uzaktan kumandalı aynı zamanda. Şimdi getirdik şurada.
Bakın böyle düğmeleri var.
Şu şekilde. Bakın şöyle. Tam yuvaya oturacak şekilde.
Bakın anahtarı bile var.
Şimdi oturmadı. Şimdi oturdu.
Arkadaşlar bakın anahtarı bile var.
Defneciğim bir dakika. Tamam kuzum.
Bir saniye bekle.
Şimdi şöyle şunu şuradan alıyoruz. Değmemesi için, zarar vermemesi için içeriye doğru şey yapıyoruz. Sonra şunu getirdik gene burası üstü olacak şekilde direksiyonun.
Bir dakika hemen şöyle aldık.
Böyle açılıyor.
Şunu şöyle de yapabiliriz. Bir bakalım. Yuvasında mutlaka oturması lazım. Şu şekilde aldık. Şimdi
Silecekleri de var bakın.
gözlüklerimi bana bir getirir misin prenses?
Tamam. Dede nerede?
Masanın üstünde. Şimdi teşekkür ederim kuzum. Şimdi şuradan vidayı taktık.
Arkadaşlar dedem bazı şeyleri görmüyor. Anneannem de bazı şeyleri görmüyor. Sonra şeylerde gözlük takıyorlar.
Tamam. Şuradan matkabı bana bir getirebileceğim. Bak orada ileride. Tabii arkadaşlar bunu biz de yeni kuruyoruz. Bilginiz olsun sanki. Biz de yani bunu şey olarak kurmuyoruz. Daha ilk olarak matkap şey de bak. Masanın altında orada. Senin masanın altında. Ders çalıştı. Şimdi vida çıkıyor oradan.
Gelsin.
Gel gel buraya gel. Şimdi arkadaşlar bu şekilde önce direksiyonu monte ettik. Direksiyonu yaptık. Şimdi aküye bakacağız. Akü bunda tabi diğerleri gibi arkada değil. Önde oluyor. Bunu matkapla da yaparız ama tornavidayla daha rahat olur. Elimizde her zaman matkap olmayabilir. Şurada vidalarımız var. Söktük şöylece. Şöyle şunu da aldık şuradan. Şunları al bakayım kızım. Efendim tut bakayım şunları. Şunu da tornavidayı da tut. Şimdi aldık şunu şu şekilde. Şöyle. Tabi buradaymış. Biz de tabi yeni şey yapıyoruz. Şimdi şurada zaten iki tane kutup var. Şu şekilde şunu taktığımız zaman şuraya. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi tekerlekleri takak. Şimdi şurada zaten bakın. Anahtar, resmen anahtar yapılmış. Göstergesi şurada panelde. Şöyle. Gösteri panelimiz burada. Şimdi kapattık. Tekrar te diğer şeylere bakacağız.
Dede kapatayım mı?
Kapat yavrum. O yan şey yapar. Tamam, teşekkür ettim. Şimdi arkadaşlar aküyü e, kapağı kapattık ama vidaları alayım. Vidaları alayım. Onu da alayım. Tamam. Şimdi sırada elimizde e, neyimiz var? Tekerlekleri takacağız önce.
Kapattım.
Sonra tekerlekleri takmamız için de dur bakalım.
Tekerlekleri açmamız lazım.
Tamam. Şöyle bakalım. Şimdi şuradan aldık.
Tekerlekleri açalım.
Tamam, ikincisi.
Aç bakalım tekerlekleri. O, o ayrıyetten süs için.
Arkadaşlar çok kolay ya bunlar. Tıp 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 tıp.
Evet. Yani torun kolay diyorsa kolaydır. Onun için de biz yapabiliyorsak sizler
Aman arkadaşlar yanlış şeyi açmışım.
o sizler rahatlıkla açabilir, kullanabilirsiniz. Zaten bazen şöyle şeyler çıkıyor. Peki şöyle yapalım Defne Hanım.
Bak.
Gel bakalım. Şimdi bunu kaldırmamız için de önce teker takacağız ya. Şuraya yükseltici şey koymamız.
İyi ki getirmişim değil mi?
Tabii iyi ki getirmişsiniz. Getir bakalım şimdi tekerlekleri.
İlk tekerlek buraya.
Önce getir burayı bir açalım. Getir bir göreyim tekerlekleri şimdi. Şimdi zaten bak şu şekilde, bak bu şekilde olursa arkalar böyle.
Dede bu ne?
Önlerde bak düz tamamıyla.
Dede bu ne ya?
Şimdi biz tamamen şu şekilde şuraya yuvaya oturması lazım. Şu şekilde getirdik. Aynısını öbür tarafa da takacağız. Getir bakalım şimdi öbür tekeri de bak. Yine bak teker şu, bundaki tekerleklerimiz şu şekilde bakın.
Dede ben takacağım ya.
Tamam, şöyle takabilirsin. Tak bakalım. Oturdu mu?
Böyle taktık.
Şimdi oturdu ama buradaki tek şeyimiz şimdi şurada buradaki alt demirimiz burada uzun geliyor, orada kısa geliyor.
Evet.
Biz bunu hafifçe ileri iteceğiz.
Dede ben takarım.
Bir dakika kızım. Onu birazcık dur. Eldivenimi elime alayım.
Bakın arkadaşlar musluk gibi şu. Musluk gibi.
Şimdi önce bu tarafı takalım bir dakika Defne Hanım. Sonra çekeriz orada.
Dede ben
Taktık.
taktım.
Pulumuzu koyduk. Bir dakika şöyle. Şöylece de şuradan bakın. Pulu koyduk. Üstüne de vidayı taktık. Şu şekilde. Sonra buradaki demir elimize alıyoruz. Tekerimizi çıkarıyoruz. Gelin şöyle. Çünkü iki taraftan birden oturması lazım. O biraz sonra üstüne vurma. Üstündeki laylon şey onların.
Tamam.
Şöyle çekeceğiz tam olarak.
Bence bu açılıyor buradan şimdi.
Tam çektik mi bakalım.
Kolay açılıyor.
Evet. Tam taktık. Somunları nerede Defne Hanım alayım?
Burada.
Somunlar.
<laughs> Dede nereden bileyim sonunu?
Şuradan aldık da somunlarımızı. Şöyle.
Bakın arkadaşlar şurada.
Şu şekilde getirdik.
Şöyle. Bakın aynısı.
Şöyle bak, taktık şu şekilde. Şimdi bunu sıktığımız zaman öbür taraftan demiri çekecek. Çektiği zaman çok rahat şey olacak. Aynı ayarı. Hı. Çekiyoruz tamamıyla. Şurada tamamen sıfıra çıktığı zaman
Dede ben bunu açtım.
şimdi şu şekilde getirdik.
Dede.
Bir dakika kuzum.
Anahtarlarıymış bunlar.
Tamamıyla çektik. Bakın tamamıyla şurada iki taraflı bir de öbür, öbür taraftan da tutturuyoruz.
Sertmiş bir tane.
Hı.
Dede ben yaparım.
Tamam, buradan bu şekilde oldu. Sen oradan sıkıştır. Bu tarafa doğru sıkıştırıyorum. Bu tarafa. Bu tarafa dönder.
Hala aynı.
Heh.
Ha tamam anladım.
Şimdi sıktık mı?
Daha ben sıkılmadım.
Heh. Burası tam oldu. Oraya da bir bakalım. Alayım anahtarı. Heh.
Bakın arkadaşlar. Bu.
Burası tamam. Şimdi kontrol edelim bakalım, bu önden mi çekmeli, arkadan mı çekmeli? Şu şekilde direksiyonu açtık. Şöyle. Şöyle aldık. Evet. Bakın şöyle kamerayı yaklaştır birazcık. Şurada öne gidiyor. Bakın. Şuradan geri vitesimiz var. Sen tabii gel dene, deneyebilirsin sen.
Nereden dede?
Şuradan ileriye vitesi ver. Sık şuradan bas şeye. Tamam. Tamam, arkadan çekişti şimdi bunlar da. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tamam, kapatalım şimdi. Şu şekilde kapattık. Şimdi burası tamam. Bırakıyor mu? Şimdi arka tekerlekleri taktık. Arka tekerleklerde işimiz bitti.
Bu düğmeler ne için dede?
Bakacağız şimdi. Dur bakalım.
Bunlar var.
Şimdi geldik ön tekerlekleri takmaya.
Ön tekerleklerde de aynısını yapacağız.
Al bakayım şunu sen altına koyacaksın.
<laughs>
Güzelliğimle getir bakalım.
Pardon.
Şöyle yapalım ki tam şey yapsın. Şu şekilde tekerlekleri boşa çıkarıyoruz.
Dede birincisini getirdim.
Şimdi bir dakika. Birincisini getirdim. Teşekkür ettik.
Bakalım.
Bir dakika. Onun bir parçası daha var bizde. Bunun bir parçası daha olması lazım. Mutlaka ki. Yine bir bakalım ama dur. Şunu tut bakalım. Parçaları bir kontrol edelim şimdi.
Şunlar alt tabanlara takılıyor. Bunlar bu şekilde. Onlar arkanı. Şimdi bunlar da gene şu şekilde getirdik bakın. Şurada bir pulumuz var. Şöyle. Bir yana gel bakayım Defne. Kamerayı şey yapsın bak şöyle. Şu pulu önce koyuyoruz buraya. Bakın. Sonra bunu çek atıyor, takıyoruz şu şekilde. Pulu alalım. İkisi, pulu getir. Şimdi şeyi getir tak bakalım. Tamam. Şimdi al bakalım. Şunu da sık. Usta. Ben yardım edeyim, sen sık. Bir dakika ablacığım. Hı. Şimdi ileriye doğru sık, senden tarafa doğru. Ben kontrol edeceğim sonra. Heh. Sıktın mı?
Evet.
Tamam, dur bakalım. Ben şimdi bir kontrol edeyim tekrar. Alayım şunu. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Dede torun böyle güzel güzel çalışıyoruz işte. Tabii önce derslerini yapıyor. Heh, sonra
Arkadaşlar bakın böyle açılıyor kapısı.
tamam. Şimdi geldik.
Arkadaşlar bakın kapısı şöyle açılıyor.
Tamam, onu göstereceğiz şimdi.
Buradan tutuyoruz.
Tekeri bana getir. Getir öbür taraftan.
Hangi?
Tekeri getir. Heh. Şimdi gene şu şekilde bakın. Al ver bakalım. Üstleri yağ, bunların üstüne vurma bak, görüyor musun? Kullan şey derken dikkat edin. Bak şöyle. Şimdi önce şu bak. Önce pulu taktık. Kameradan biraz dur Defneciğim. Sonra getirdik şu şekilde.
Anne ne yapıyorsun?
Şöyle getirdik. Gene şu şekilde. Tabii elim. Bu iş Defne'nin işi. Al bakalım. Bunu bu tarafa çevireceksin şimdi.
Benim taraf.
Benden tarafa. Tamam, çevir şimdi şöyle. Tamam, çevir. Çok güzel, eline sağlık. Dur bakalım şimdi bir de ben kontrol edeyim. Şimdi usta olarak deden kontrol etsin. Dur bakalım. Tam şu şekilde. Bunlar kapalı vida zaten. Tamamıyla şuradan çıkması lazım.
Arkadaşlar.
Çıktı bu da.
Arkadaşlar bakın kapısı böyle açılıyor.
Tamam.
Bakın kapısı buradan tutuyoruz, açıyoruz.
Şimdi onu gösterebilirsin. Dur bakalım bir dakika.
Böyle.
Ben şu kontrolümü yapayım tekrar.
Tekrar devam edelim.
Tamam. Şimdi bunu da yaptık. Geldik şimdi.
O zaman kontrol.
Yok, daha dur. Senin derdini ben anladım. Ama şey değil. Bu yedek teker zaten. Bunu zaten buraya takılıyor tabii. Şöyle şu şekilde şeyden mi? Bunu bakacağız. Bu en son iş. Şurada zaten vida yerleri var şöyle. Şunları çıkarıp takacağız. Bir dakika hemen. Yok, bu basit. Şu şekilde. Çok da güzel bir şey yapmışlar.
Şimdi geldik şu şeylerimize. Ayaklıklarımıza. Ayaklıklarımız şurada. Şey alayım. E, matkabı getir prenses. Aha. Getir bakalım.
Dede ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Tamam dur acık bir dakika dur sen yap. Dur dur acık dur.
Biz bunu ters mi çevirsek?
Ha tamam olur.
Tamam.
Dur. Dur Defne. Defne.
Karaman
Ka kameran arka, kameraman arkadaştan destek aldık.
Efendi.
Arabayı çevirdik ki ayaklıkları takalım. Tutuyor musun sen şey olarak?
Evet.
Önce vidaları bir sökelim.
Evet. Işıklarından tutuyor.
Tamam.
Işıklarını çok seviyor.
Şöyle vidaları söktük. Aslında ters daha şey yap takabiliriz de tek ters takmak istemedik. Çünkü belki üstünü kırabiliriz. Defne Hanım öyle söyledi. Dedi, ters takmayalım diye. Biz de dedik ki ters takmayalım çünkü bakarsın kırarlar. Onun için ayaklıklarımızı takıyoruz şimdi. Getirdik. Şu şekilde. Evet, bir destek alıyoruz kameramandan. Ters. Tamam, yeter. En sona o vidayı bana getir bakalım Defne Hanım. Vidayı.
<laughs> Nerede yapacağım hangi vida?
Şöyle getirdik hepsini. Şöyle gene taktık.
Ellerim simsim oldu ya.
Defneciğim bir dakika kızım. Bak ben tutuyorum Defne. Şunu da sık. Şurayı da sık.
O işini görüyorum.
Tamam dur. Şurayı da yukarıya da sık. Tamam dur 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 bir dakika. Hı. Tamam. Defne koltuğu verir misin? Getir. Açtık şöyle şurayı. Şöyle getirdik. Koltuğu bu şekilde. Şu şekilde ileriden aldık. Şöyle şu şekilde kaydırarak şu şekilde takacağız. Şurada zaten vida yerlerimiz var. Bakın şöyle şurada. Bu vidaları oraya takacağız. Bunun başka şeyi yok. Bu şekilde.
Ben.
Emniyet kemeri var zaten. Şimdi ee, arabamızı yaptık. Bir de kontrol edelim. Şimdi bizim basamak neredeydi? Defne Hanım getir bakayım.
Hangi basın?
Senin sandalyeyi getir.
Ben yapacağım dede ya.
Tamam. Şimdi aa, bir tek şeyimiz daha kaldı. Onu da hemen yapmamız lazım.
Baba.
Bir dakika. Hı. Şöyle oldu. Şimdi elimizde bir de bir şey var. Arka tekerleklerimiz var. Arka tekerleklerde şuradaki vidalara çıkarıyoruz. Hemen getirdik şimdi. Defne matkabı tutuyorsun. Defne Hanım. Getiriyoruz şöyle. Bir yardım, tek eline bir yardım et şuraya. Heh, şöyle aldık. Şundan matkabı aldık şu şekilde. Bunu uzun tornavidayla da yapabilirsiniz. Kısayla da yapabilirsiniz.
Ama bir tek tek sokabilmek.
Şöyle. Tamam. Yer buldun mu?
Buldum.
Alayım. Teşekkür ettim. Ne kadar? Dur bakalım. Gene şunu şuradan. Kamerayı biraz öbür tarafa tut.
Ben tutuyorum.
Tam oradan takmam lazım. Şu şekilde getirdik. Bunu matka şeyle de takabilirsiniz. Normal tornavidayla da. Tam yaklaştır şeyi. Bakın şuradan şöyle. Tamam. Bu tamam oldu.
O zaman deneyebiliriz.
Şimdi çalıştıracağız. Aldık şunu şimdi.
Arkadaşlar bakın anahtarıyla şöyle.
Bu tamam. Gayet güzel. Şimdi çalıştır. Bunu hem kumanda, uzaktan kumandayla çalıştırıyoruz. Hem de şu şekilde. Şimdi geri vitesi o. Şöyle. Çalıştır bakalım. Evet.
Dede sence neden arka?
Şimdi arkaya gidiyor. Şimdi bak e, ileri alıyoruz. Şimdi şuradan daha yavaş olması için şu anda manueli aldık. Şeyi aldık. Bakın şu anda çalışmıyor. E, manuel aldığımız zaman bakın şurada manuel var. Bir de normal ayarı var. Bak şu şekilde çalıştı. Ama şuraya aldık. Buraya aldığımız zaman uzaktan kumandayla çalışması lazım.
Uzaktan kumandası.
Onu da göstereceğiz şimdi şey olarak.
Arkadaşlar bakın şöyle uzaktan. Ben açıyorum.
Şurada zaten kornalarımız var.
Arkadaşlar bakın şöyle açılıyor.
Şimdi direksiyonla koltuk aynı ayarda olsun dedikleri zaman bu da bu şekilde takılıyor galiba. Şimdi takmayacağız da takmak isteyen olursa takacak bunu.
Biraz zor oldu ama <laughs> hallettik gittik. Müziği falan var, her şeyi var. Sen de bakıyorum Defne Hanım. Göstergelerini bir görelim. bir yirmi. Şurada iki çift göstergesi var bakın. on iki bir ve o bak aynısı. Burada da var gösterge. Burada da var. Ee, bunlar zaten e, aldığınız zaman sekiz saat şarja takacaksınız. Tamam. Orada bak.
Bluetooth mode.
Evet. Buradaki kontrol şeyimizmiş. Radyo şeylerimiz işte.
F M mode.
Tabii radyo kanalımız dahi var. Ee, şuraya U S B takabilirsiniz.
Her şey dahil.
Evet, radyo kanallar bu bunlar radyo kanallarımız da var. Gene göstergeye bakıp bak şey yaparsınız. Şu şekilde indirdik şunu. Şöyle.
Uzaktan kumanda.
Defne Hanım gel bakalım şimdi. Uzaktan kumandamızın acaba pili var mı? Önce bir kapatalım.
Bakalım bakalım.
Bakalım pillerini bir çıkaralım bakalım şimdi.
Pilleri. Bu şarj etme.
Pillerimiz yok. Şimdi iki tane pil bakalım. Kameraman kayıtı durdur. Pil takıp şey yapalım. Uzaktan kumandamızı halledelim. Kumandamıza pili taktık. Bunu eşleştireceğiz. Şuradaki bak artı yukarı aşağı düğmeler var. Bunlara beş saniye açtıktan sonra beş saniye basacağız. Şimdi e, şu şekilde arabamızı açtık. Şu şekilde eşleşmeye bastığımız zaman şu şekilde bakın şöyle beş saniye bu şekilde olacak. Bir tamam, beş saniye doldu. Şimdi e, şimdi şu şekilde ileri geri bakın. Bakın ileri geri çalıştırmak için de bakın şöyle şu şekilde kaldırayım arkayı. Şu şekilde ileri gidiyor. Geri geliyor. Kesin elini vurma bak şöyle. Şimdi bu şekilde eşleştirmemiz, gene söylüyorum. Arabamız kapalıyken araba açıyoruz anahtarla. Şu düğmelere beş saniye basıyoruz. beş saniye sonra şurada bak ışık yanıyordu. beş saniye sonra buradaki ışık kapandığı zaman normal artık çalışmaya başlıyor artık uzaktan kumandamız. Bu şekilde şimdi görünümümüz. Tekrar e, şöyle. Şimdi sen bir çalıştır bakalım derine. Ben bir göreyim yani nasılmış. Şu koltuğu bir kapatma. Şu şeyle şey ben tutacağım. Haydi bakalım.
Evet, geriye çalıştırıyor. İleriye çalıştırıyor. Sağa sol. Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel. Sağa sola çok o şekilde. Evet, arabamız bu şekilde. Mutlaka e, garanti belgesindeki kurallara e, tek tek okuyun.
Şu düğmeler ne işe yarıyor?
Ona göre hareket edin. Çünkü orada hepsi aküyle ilgili, araba kullanmayla ilgili tüm detaylar kullanma kılavuzunda yazıyor. Mutlaka mutlaka bunlara dikkat etmemiz lazım. Kapatıyoruz şimdi. Direkt kontak anahtarını kapat. Kontak anahtarını kapat. Tamam. Şimdi arabamız bu şekilde aldık. Şimdi bir de şöyle var. Bir de şuraya bir kamera yaklaştırabilir misiniz? Şöyle. Mesela şu şekilde oldu mu kilitliyor bakın. Şu şekilde oldu mu açıyor. Yani mutlaka bak şu şekilde kilitledi. Kapı açılmaz. Şu şekilde olduğu zaman kapı açılır. Nihayetinde sizin de yardımınızla dört yüz otuz dokuz jepimizi kurduk. Gel bakalım Defneciğim. Şimdi ne diyoruz? Kameraya bakıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çünkü bu prenses bunu kurmaya çalıştı. Biz size yardımcı olsun diye. Yine sorunuz, sorularınız olursa bizim kanaldan alın şey yaparsınız. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.